Selamlar herkese, hoş geldiniz. Bugün yeni başlayanların nasıl daha iyi olacağını anlatacağım. Arkadaşlar, en hızlı gelişmek için yapmamız gereken belli başlı şeyler var. Bunun için ilk yapmamız gereken şey oyuna başlarken doğru medeniyeti seçmek. Doğru medeniyeti nasıl seçeriz? Oyun bize belli bir seviye ilerledikten sonra ikinci bir medeniyet seçme hakkı veriyor. Yani medeniyet değiştirme kartı veriyor. Ve medeniyet değiştirme kartını sonradan almak 10.000 elmas ya da 2000 birlik kredisi. Evet. Medeniyet değiştirmek 10.000 elmas ya da 2 milyon birlik kredisi. Bu da çok yüksek bir rakam. O yüzden oyuna başlarken iyi bir medeniyetle başlamalıyız. Kendimiz için doğru medeniyeti seçmeliyiz. Genelde Çin başlayıp inşa hızı var. Burada Çin başlamak önemli. İnşaları oyun başında sürekli inşa geliştirdiğimiz için yükseltmemiz lazım. Çin başlamayı tavsiye ediyorum ben genelde. Ama süvariyseniz Almanya başlayabilirsiniz. Çünkü eylem puanı geri dönüşüm ve kıta eğitim hızı var. Bu da size oyunun, yani bir sene boyunca bu oyunu oynadığınızı düşünürseniz 1 milyon 2 milyon asker bastığını düşünürseniz kıta eğitim hızı size 100-200 bin asker avantaj sağlıyor. Ama Çin başlarsak genelde inşalarımız daha hızlı yapıp ve Sun Tzu'yu alıp Sun Tzu önemli bir komutan oyun başı için. Sürekli Sun Tzu komutana verecek görevlerden, ana görevlerden. Sun Tzu'dan yararlanabiliriz. Almanya başlarsak süvarilere ben Almanya başlamasını tavsiye ediyorum her van vermesine rağmen. Çünkü ya Almanya eylem puanı, eğitim hızı bir süvari oyuncusunun oyuna başlaması gereken bir şey. İspanya asla tavsiye etmiyorum. İspanya farm hesabınız için önemli arkadaşlar. İspanya'yı farm hesabınızda başlatın. Kaynak üretimi %20. Bu genelde İspanya farm hesabı için seçilen en iyi medeniyettir. Biz Çin ya da Almanya, süvariler Almanya, diğer genelinde Çin başlamasını tavsiye ediyorum. Ondan sonra yapmamız gereken en önemli şey nedir? Öncelikle kendinize güzel bir jump yapmanız lazım. Jump'ı araştırıp yapabilirsiniz. Nasıl güzel jump yaparız diye. Sonra yapmanız gereken şey Öncelikle Lohar. Lohar bizim için oyunda vazgeçilmez bir komutan. Yani oyunun her zaman 60 level olsa da sürekli kullanacağımız bir komutan. Yani Lohar'ın barbar leşini şöyle bir göstereyim. 2 milyar 700 ki bu gidecektir. Ben Lohar'ı oyunun belki de ilk iki ayında 60 level yaptım. Ve o zamandan bu zamana hala Lohar kullanıyorum. Lohar'da da en önemli yapmamız gereken şey ilk becerisini 5 yapıp sonra hızlıca diğer 3 becerisini yapmak ve Lohar'ı kullanmak. Lohar'da en önemli şey arkadaşlar beceri. Beceriyi ne yapacağız? Barış korumadan sezgiye kadar gideceğiz ki eylem puanını daha az harcayalım. 10 puan düşürelim Barbar Kalesi'nde veya barbarlara saldırırken. Bu bizim için hayat kurtaracaktır. Öncelikle yapmamız gereken şey Lohar'da hızlıca sezgiye gitmek. Ve sonra Lohar'da kaynak ekstra çok gelsin diye kupa avcısı, barış koruma komutanlarına kupa avcısına gitmemiz gerekiyor. Sonra klasik Lohar ağacını yapabiliriz. Lohar bizim için oyun başında en önemli komutan diyebilirim. Ve ikinci yapmamız gereken şey toplayıcı komutanlarını 37 level yapmak. Toplayıcılar bizim için çok önemli. Şöyle göstereyim. Toplayıcıların becerileri ilk başta çok önemli değil. Zamanla sürekli çıkacağı için zaten siz nasıl olsa fullleyeceksiniz. Toplayıcıların böyle bir yetenek ağacını yapıp toplayıcıları yapmamız gerekiyor. Böylece çok daha hızlı toplama yapacağız. Barış koruma komutanlarından gitmemiz gerekiyor. Yani nedir barış koruma komutanları? Keskin nişancı kadın. Oyun başı için gerçekten önemli. AP az gidiyor. Ondan sonra Boudica. Belisarius normal şekilde kullanırken ikinci yapmamız gereken şey asıl komutanımızı kasmak. Yani oyun başında siz bir tane asıl komutanınıza, hangi komutanlara karar verecekseniz ona kasmanız gerekiyor. Burada yine ben Sun Tzu'yu söylüyorum. Sun Tzu Çin başladığınız zaman size verilen bir komutan ve Sun Tzu'dan çok fazla faydalanabilirsiniz. Nasıl faydalanacaksınız? Gölge Lejyonu gibi etkinlikler geliyor. Kalenize saldırı alıyorsunuz. Sun Tzu Gölge Lejyonu'nda garnizon olarak gayet iyi bir iş yapıyor. Okçularla yani önde Sun Tzu, arkada YSG çıkabiliyorsunuz. Okçularla uyumlu. Her şeyle uyumlu. 5 kıtaya birden vurabiliyor fullendiği zaman. Yani bizim için en önemli mor komutanlardan birisi Sun Tzu diyebilirim.
Ve süvari oyuncular özellikle ilk başta Cao Cao'yu kesinlikle ilk becerisini 5 yapmalı. Ondan sonra Cao Cao'yu full açmalı. Cao Cao'yu 5 yapıp full açtığınız zaman istediğiniz gibi valilere oynayabilirsiniz. Farm kesebilirsiniz. Minamoto'yu alıp almama konusunda yani o artık sizin kişisel şeyiniz. Süvari oyuncuları ama ben oyun başı için tavsiye ediyorum. Süvari olmayan bir oyuncular için asla tavsiye etmiyorum. Biz Cao Cao'yu ilk becerisini 5 yapacağız süvari oyuncular ve Cao Cao'yu full açacağız. Cao Cao bizim için şey. Peki süvari oynamayan oyuncular ne yapacak? Hemen kendilerine bir tane Belisarius yapacaklar. Belisarius yani süvari olmayan bir oyuncuların bu oyunda mecburen yapması gereken bir oyun, komutan. Süvari oynayanlar da tabii ki yapacaklar. Çünkü Belisarius her zaman çok hızlı, barış koruması olan, barbara hasar bonusu olan ve size en güçlü vali oynamanızı sağlayabilecek bir komutan. Eğer siz iyi para yatırmıyorsanız oyun başında vali oynamanızı tavsiye etmiyorum. Yani bugün Sezar bana birincilik de verseniz ben Sezar'ı bu saatten sonra fullemem. Oyun başında da sadece balinalar fuller. Sizin Sezar'la bir işiniz olmaz. Siz okçuysanız okçu komutanlarına, süvariyseniz önce süvari komutanlarına, piyadeyseniz piyade komutanlarına yönelmeniz lazım. Sezar daha çok lider bir komutan ve sizle işi olan bir komutan değil. Belisarius'ta ne yapabilirsiniz? En güçlü valide Belisarius'ta çok güzel farm kesersiniz. Belisarius Baybars'la. Süvari oynayıp oynamanızın bir önemi yok. Belisarius sizin anahtar komutanınızdır. Eğer vali oynayacaksanız. Sezar valisini oynamanızı tavsiye etmiyorum. Sezar'dan sonra gelecek Martel valisine veya başka bir şeyleri oynayabilirsiniz. Peki ne yapacağız? Valileri oynamak dışında. Arkadaşlar etkinliklerde şey yapmamız lazım. Oyun başında genelde eğitim günü, güç yükseltme gibi etkinlikler geliyor. Veya belli bir zaman aralığında geliyor. Burada sizin yapmanız gereken şey ödülleri alacak kadar sadece hız kullanmak. Buradaki ödülleri almak. Onun dışında birikim yapıp duruma göre böyle saray heykeli etkinliklerinde ilk 20'ye, ilk 50'ye girip kendinizce alabileceğiniz kadar ödül almak. Ama sürekli her gelen şeyi oynamayın. Biraz bekleyin, ona göre oynayın. Ve asıl yapmanız gereken şey oyun başında iyi bir jump yaptıktan sonra iyi bir klana girmek. Klandan atılmayacak şekilde, yani oyun başında çok anlayamazsınız ama yani anlaşılıyor aslında hangi krallıkta hangi klanın ne kadar iyi olacağını iyi bir jump yaptıktan sonra anlayabilirsiniz. Hızlı gelişmeniz için en önemli şey iyi bir klanda oynamak, balinalarla oynamak. Çünkü her serverda genelde balinalar Hızlıca T5'e gidiyor bir iki ayda ve bunun için 30-40 belki 50 tane altın paket çekiyorlar. Yani altın paketten neler geliyor? Şöyle size hafif bir göstereyim. 10 saat hız gelmiş. 15 saat hız gelmiş. Gümüş anahtar gelmiş. Fark etmez. Yani paketlerden güzel şeyler geliyor ve siz o klanda kalacak şekilde güç yükseltin ve o klanda kalmaya çalışın. Peki sonra ne yapacağız? Belediye binamızı önce 17 seviye yapacağız. Hızlıca. 4 kıta kullanacağız. 4 kıta kullanmak önemli. Ondan sonra hızlıca 21 T4 açma zamanı ve 22 level 5 işçi. 5 işçi çok önemli bizim için. 5 kıta kullanabilmek. 5 işçi diyorum. 5 kıta kullanabilmek bizim için çok önemli. 21 yaptıktan sonra belediye binasını T4 açabilirken, yani şunu yapmayalım lütfen. Geliyorlar genelde tüm T4'leri sıradan açıyorlar. Tüm T4'leri açıyorlar ve bayağı bir uzun sürüyor. Ve T4'ün önündeki teknolojiler olmuyor. Dövüş taktikleri çok kötü oluyor, savunma dizilimi. Ve zayıf bir T4'ü oluyor arkadaşlar. Biz ne yapmamız gerekiyor? Süvari oynuyorsak süvari T4'ünü açacağız. Dövüş taktikleri, savunma dizilimi, bitkisel tedavi. Bunu yükselteceğiz öncelikle. Mümkünse diğerlerini T3 oynayacağız. Bunları açmayacağız. Neden? Çünkü birlik teknolojimiz yeterince ilerlemedi. Birlik teknolojisi ilerledikçe krallıkta siz daha kolay şey yapacaksınız. Araştırma yapacaksınız. Onu da şöyle göstereyim. Şimdi genelde birliğiniz şehir inşası ve teknoloji araştırmasını yapar. Ama ikinci oyunun başında bunu henüz fullememişlerdir. Belki fullemişlerdir, bilmiyorum. Siz balina değilseniz bunları biraz beklemeniz gerekiyor. Ve ikinci olarak yine kendi bireysel teknolojimize gelirsek, öncelikle hızlıca yazıyı fullleyeceğiz. Araştırma hızı %10. Ve sonra mühendislik ve matematik. Önce matematiği fullemenizi tavsiye ediyorum. Sürekli inşa, sürekli teknoloji araştıracak, sürekli bir şey araştıracaksınız. Matematik sizi oyun sonuna kadar götürecek. Sonra mühendisliği fullleyin. Yani mühendisliği muhakkak fullleyin. Çok sizi kâra geçirecek. Ve ondan sonra T4'leri açın. Siz bu mühendisliği yükseltmeden, matematiği yükseltmeden her şeyi araştırmaya kalkarsanız çok yüksek günler ister. Ve zayıf bir komutanınız olur. Yani açarsınız T4'ü, önünde üzengisi, levha zırhı, tığıçlı oku olmayan, dövüş taktikleri 3-4-3 olan bir T4'ünüz olur, T4'leriniz olur, askeriniz olur ve zayıf olur. Şöyle göstereyim.
Şimdi biz bu dövüş taktiklerini savunma dizilimi artırmadan bütün T4'leri açarsak ya da üzengiler bunlara gidersek arkadaşlar evet şöyle göstereyim. Şöyle göstereyim. Bu benim farm hesabım. Farm hesabında matematik mühendisliğe önem vermedim. Ve herhangi bir şeyi araştırmak yani ne kadar uzun sürüyor size şöyle gösterebilirim. 16 gün. Öncelikle yapmanız gereken belli başlı komutanları yükseltmek. Burada çağ çağ görüyorsunuz. İlk level 5 ve açtım. Sonra Battlefield'ı açtım. Seferi oynayabildiğiniz kadar oynamanız lazım. Boudica, Belisarius ve Lohar. Olmazsa olmaz Santuzu. Hızlıca VIP yükseltmelisiniz ve elmasları kesinlikle kendinize saklamalısınız görevlerden. VIP 10 olduğumuz zaman günlük bir tane altın heykel alabiliyoruz. Bizi bir an önce VIP'ye götürecek şey belki elmas tedarikini alabilirsiniz. Büyüme sermayesini, yani bütçesi olan herkes muhakkak alsın. Büyüme sermayesi bize ya 80 bin elmas veriyor. Bu Hisar ileride T5'e gitmek için bu kadar elması mecbur bulmanız gerekiyor. Ve bence tedarik deposunu eğer çok azıcık bütçesi olanlar oyun başından itibaren alabilirler. Çünkü bir ayda 20.000 elmas alıyorsunuz ve 20.000 elmasla siz elmas harcama eventları geldiği zaman VIP'ye basarak, VIP alarak kendinizi hızlıca VIP 10, sonra VIP 12'ye doğru gidebiliyorsunuz. Yani yaklaşık elmas harcama eventleri 2 ayda bir geliyor ve siz de 2 ayda 50.000 elması bu sayede bulmuş olabilirsiniz. İsterseniz çarkı oynarsınız. Bir şekilde ama elmaslarınızı asla saçma sapan yerlere harcamayın. Herhangi bir sürekli çarkı oynamayın. Oyun başında öncelikle bekleyin. Yani kendinize bir tane komutan seçin. Ya bu komutanın ne olduğu fark etmez. Süvari, piyade, okçu. 60 level yapın. Bütün XP'nizi ona harcayın. Yani gerçekten XP ona harcamak çok önemli. Bir komutan 60 level olduğu zaman çok fark ediyor. XP bulmak ileride kolaylaşsa da ilk başta çok zor. Gidebildiğiniz kadar sunaklara gidin. Gece 3 gündüz 3'te yenileniyor türbeler ve bunları kesin. Tüm komutanları. Ama XP'nin hepsini bir komutan harcayın. Yıldız komutanınıza ve o komutanla savaşın. Tek kıta.
Süvarisin tek kıta süvari savaşı. Asker sayını süvariden çok bas, diğerlerinden az bas. Ben KVK'da 1 milyon asker kaybettim. Yani çok asker kaybettim de 1 milyon 600, 1 milyon 700 süvarim vardı, öldü. Şu an çok yetersiz ve süvari basacağım. Siz oyun başında 200 bin süvariniz varsa 100 bin okçunuz, 100 bin piyadeniz olsun. Yani hız kullanma etkinliklerinde hızınızı kullanırken sadece kendi biriminize kullanın. Yani ve şunu unutmayın ya, ben işte 150 bin askerim, işte okçum var, piyadem ancak var, hepsinden biraz basayım. İşte Osman Herman yapayım, Minamoto Çağ yapayım, Richard Martel yapayım, bir tane de Eftal Lejanlar karma yapayım, 4 kıta savaşayım. Ya güzel combo ama temanız bufflıyor yani. Bir tane kullandığınız tema kendinizi bufflayacak muhakkak. Sizin ana biriminiz en güçlü. Şimdi ben bu temayla okçu da çıkarsam bir Osmanlı'nın okçusundan çok daha zayıf olacak benim okçum. Üstüne bir de okçuyu debufflayacağım için daha da zayıf olacak ve dayak yiyecek. Onun yerine tek kıta süvarim oynarım. Süvarimle güçlü oynarım. Okçu oynuyorsam okçu temamda oynarım. Tek kıta okçumu oynarım. Temalar gerçekten almak kolay. 7K'ya 35 elmas veren tema etkinliği geldiği zaman oynayın. Ama şu tema etkinliği geldiği zaman benim günlük oturumdan 2 tane şeker alabiliyor. Temayı almak için günlük açtığım oturumdan 5 günde 10 tane geliyor. 9000'de ben elmas vermem gerekiyor. Bu tema benim için çok önemli değilse ben 9000 elmas vermem. Bu tema benim oynadığım birime etki etmiyorsa, ihtiyacım yoksa alma. Şekli çok güzel, alabilirsiniz. Elmasınızı saklamanız lazım. Bunun yerine altın anahtarı full alacağız. Bir tane heykel alacağız. Süs alacağız, geçeceğiz. Sonra da kaynak alacağız her gün. Ya gün batımında istediğinize saldırıp yenebilirsiniz. Yenseniz de yenmeseniz de aynı ödül alıyorsunuz. O yüzden gün batımında oynayın ve yenin. Gün batımında muhakkak oynayın. Ödülleri muhakkak alın. Ve burada dipnot geçeceğim. Süvari oyuncuların gün batımında başarısız olur diye bir iddia var ama ya süvari oyuncusuyla başarısız olmazsınız. Yeri gelir piyadeyi de döversiniz. Full. Yeri gelir okçuyu da döversiniz. Gün batımında bu kişiler önemli kişiler. Hep ilk 5'te olan kişiler. Ya önemli olan sizin nasıl oynadığınız, ekipmanlarınızı, diziliminizi nasıl yaptığınız ve gün batımı bu oyun eğlenceli kısmı. Ekipmanları doğru yapmak da önemli. Piyadeye, süvariye, Ekipman yapabilirsiniz. Farklı farklı komplarınıza ileride hepsine farklı yaparsınız. Ama önemli olan bir tane güzel ekipmanı doğru komutanınıza yapmanız. Ya bugün ben bu mor ekipmanlarla Antiye'ye böyle girmeyip KVK için böyle savaşmazsam, onun yerine ben size böyle yeşil mavi ekipmanla gelirsem ve siz iyi kötü bana oyun başında böyle bir ekipman yaparsanız Antik'te beni döversiniz. Bir de sizin iki tane sarı kıtanızın full olduğunu düşünelim. İşte İskender kastınız. İskender Martel, İskender Richard. Döversiniz. Bitti. YSG Edward'ınız var, döversiniz. Yani önemli olan bütün komutanları aynı anda yapmak değil. Bakın ben oyun başı hepimizin yaptığı büyük hata Osmanlı başlamak. Ben de Osmanlı başladım. Osman'ı yaptım, Fatih yaptım. Fatih neden çıkmıyor ki bana dedim. Ağladım. Fatih çıktığı gibi 1-1-1 açtım. Sonra yanlış olduğunu öğrendim. Ve komutan çöpe gitti. Maalesef. Çünkü bir Fatih yükseltmek için çok heykel istiyor ve birinci becerisine doğru becerilere gideceğinin garantisi yok. Vali oynayın, her komutanı açın. Bakın Konstantin'i açtım ama gereksiz açgözlü olup gereksiz oynamayın. Konstantin ilk becerisini yükseltmek için 10 heykel istiyor. İlk iki beceri 190 heykele 5-5 yapıp Konstantin'i kullanabilirsiniz. Ama Fatih'i karma açtığınız zaman işte hangi becerisine gittiği belli olmuyor. O yüzden komutanları açın ama bekleyin, acele etmeyin. Sefer oynayın. Seferde kaynağı almayın. Ben alabilirim. Param çok. Burada sadece yıldız alın. Eftelya alın, yıldız alın. Günlük 100 elmasa yenileyin. Yani ben şu an artık yenilemiyorum ama siz yenileyin. Ben bir sene, bir buçuk sene yeniledim. Ya günlük 100 elmas eksi gibi düşünebilirsiniz ama günlük görevleri yaptığınız zaman zaten size 100 elmas veriyor. Buradaki gelen 100 elması burada sefere her zaman verin ve çıkan yıldızı alın. Bazen komutan heykeli çıkıyor. Eftelyaları alın. Seferde oynayabildiğiniz, geçebildiğiniz kadar çok kat geçin. Özellikle Osiris'te kıta kapasitesi kullanıp bastıysanız Osiris'ten sonra oynayın. Yani güçlendirme bastıysanız kıta kapasitesi boşa gitmesin, bir tane sefer oynayın. Seferde yeni şeyleri geçebilin. Gün batımında komutan komplarını değiştirin, kompozisyonlarınızı. Burada da bu kadar çok güçlendirme almayın. Yani ben her şeyi sildim, süpürüyorum. Her alışkanlık oldu artık. Yarım yamalak savaşmayın. Bir komutanınız 60 level, bir komutanınız 45 level diyelim. Herman. Bakın 60 level Herman'da bir sürü stat aldım. İşte okçuyu fullledim. Beceriden ikinci becerilere gittim. Kalkanlara gittim. 45 level bir Herman bu kadar oluyor. Bir komutanı 6 yıldız yaptığınız zaman Ekstra 10 tane yetenek geliyor. Sadece 50 levelde 6 yıldız olduğu zaman. Yani 50 level 5 yıldızla 50 level 6 yıldız arasında 10 yetenek farkı var. Bir de 60 yaptığınız zaman 20 yetenek farkı var. Siz bugün 45 level Osman'la, işte 48 level Herman'la, Eftelya'yla, Minamoto'yla 4 ordu çıkarsanız sizi paramparça edip sahada hastanenizi doldurup sizi öldürürler. Onun yerine ne yapıyoruz? Hangi güçlü ordumuz varsa onlarla savaşıyoruz. Tek kıta savaşıyoruz. Oyun başında siz zayıfken sürekli basacak, etkinliklere basacak arkadaşlarınız olacaktır. İşte asker basacak. Oyun başı savaşları çok eğlenceli. Mabet savaşları çok eğlenceli. Keşke hep yapsak. Bunu herkese her zaman der. Ama şöyle düşünün. O kişiler oyunu işte ilk başta sizden güçlüler. Siz 4,5 milyonsunuz. Onlar 6 milyon. Asker de basıyor. İşte 250 bin onun süvarisi var. 170 bin süvarin var. Sen de basmak istiyorsun. Sakin ol, bekle. Doğru event geldiği zaman basacaksın. Heykelini alacaksın. Heykelini alacaksın. O yavaş kalacak. Sen güçleneceksin. Ödüllerini alacaksın. O alamayacak. Sonra diyecek ki ya sıfırdan başlayalım. Hadi jump yapalım tekrar. Sen 10 milyonsun o ara. O 7 milyon. Sen 15'e gidiyorsun. O 9 milyon. O zaman onunla tekrar jump yap ama hesabını bırakma. Jump yaptığın hesabını da bırakmadığın hesabına farm hesabı yaparsın. Öyle bir kâr olur senin için. Oyun başı savaşları çok eğlenceli. Oyundan sıkılmayın. Hani oyunu evet gelişmek için bekleyerek oynayın, doğru oynayın ama oyundan sıkılmayın. Belisarius'u yaptın. En güçlü vali Sezar. Git farm kes. Ya biri senden ne kadar güçlü olursa olsun farm kes. İstediğin gibi farm kesebilirsin. Meydanda savaşma. O kişi senden zaten güçlü. Belki ana bina 25 yaptı. 250 bin askeri var. 12 milyonda belki. Ve sen 7 milyonsun. 25 değil. 160 bin asker çıkabiliyorsun. Git farmları kes kes. Dolan, eğlen. Yani oyunun eğlencesine takıl. Komutanı açıp açmamak önemli de değil yani. O komutanı illa kasacağım, biraz heykel alacağım diye oynama. Farm kesmek için oyna. Benim Çağçağ'ım 32 milyon kili var. Mino'yla da Çağçağ ikilisini kullandığım için 30 milyon kili var. Bunların çoğu farm keserek, savaşarak değil. Ya sizin de Belisarius aynısını olur. Doğru komutanlara gitmeniz lazım. En önemli şey doğru klanda olmak. Kutsal yerlerin sahibi olmaktır. Burada 4 tane kutsal yapı var önemli olan. Bizim için en önemli ikisi savaş mabedi ve aydınlık mabedi. Bir tanesi eğitim hızı %10, diğeri eylem puanı %10 ve iyileştirme %20, yani aydınlık mabeti paha biçilmez. Bunlardan tüm krallıkta 8 tane var toplam. 4, 4, 8. En güçlü iki klan genelde paylaşır. Ya en güçlü iki klanda değilsen senin eylem puanın yavaş dolar. Her gün askeri 2 saat fazla basarsın. Ben bir gün 2 saatte basarım T4'ümü. Almanya'ysam daha da çok hızlı basarım. Sen bir gün 4 saatte basarsın. Ben 1 milyon asker bastığımda sen 900 bin asker basabilirsin. Almanya'ysam ben 1 milyon 200 bin asker bastığımda sen ancak 1 milyon basarsın. O 200 bin askeri ben emeksiz basmış oluyorum. Yani doğru gelişim budur. Sen süvarisin, Almanya oynarsın. Kaynağı boş ver. Kaynağı fazla üretmişsin. Aman Pelagius almışsın en başta. Hiçbir önemi yok bunun. Bütün morların yine full olacak. Cadılar Bayramı'ndan ne kadar görev yaparsan o kadar heykel alıyorsun. Bitti, 72 tane ben mor heykel alacağım. Ya bunu 90 tane de yaparsınız. 90 tane mor heykel hiçbir işinize yaramayacak. Elinizde 1000 tane fazladan mor heykel olacak. Ama sizin doğru medeniyetle, doğru klanda askeri daha çok basacaksın. Öldürebileceksin yani. Rünleri de lütfen eğitim rünü olsun. Araştırma rünü alsın. Aldıktan sonra işlemiyor. Önce rün alın, sonra basın. İlk zonlarda kötü rün çıkıyor ama kayıp tapınakta daha güçlü rün çıkıyor. %15 araştırma. Siz bunu alıp bastığınız zaman 50 günlük bir şeyde daha çok kar yapacaksınız. İlk başta ufak bir şey basın. Güzel rün yoksa, doğru event yoksa, yani ufak şeyleri basın. Eventlar geldiği zaman peş peşe yüksek şeyleri basarsınız. Güç artıran şeyleri basarsınız. Örneğin duvar maksimum güç veriyor. 600 bin güç veriyor 24'ten 25'e geçmeye. Siz bu 600 bin gücü boşa harcamayın. Basın. 40 gün, 30 gün sürüyor. O sırada illaki bir event gelecektir. Onu bitirirsiniz. Araştırma gününüzü, bir şeyinizi bitirirsiniz. Heykel kazanırsınız. Ama heykel kazanmak için de illa birinci olacağım kafasına girmeyin. Ya da ikinci olacağım. Şöyle eğitim gününden şöyle bir örnek verebilirim. Sabah bu 130 bindi. Birinci. İki kişi 130 bindeydi. Başka kimse yoktu. Şimdi millet bastıkça basmış. Benim 200 bin dakikam var diyelim. 130 bini gördüm. 140 bin bastım. Birinci olayım dedim. Birisi inat etti, 150 bin bastı. Boşa gitmesin diye sen elindekini basıyorsun. Hop. Başka birisi daha geriden geldi. 230 bin bastı. Biri de tuttu, 200 bin bastı. 220 bin bastı. Sen üçüncüsün. Sen birinci olacağım diye tüm hızın elindeyken üçüncü oluyorsun, 5 heykel alıyorsun. Ama ilk 10'a giren <laughs> herkes zaten 4 heykel alıyor. İlk 20'ye giren herkes 3 heykel alıyor. Ve garip bir şekilde İlk 20'deki insanlar 20 bin ile ilk 20'deyken sen 10 katını basıyorsun. Sadece 2 heykel fazla alıyorsun. 3. oluyorsun ve 2 heykel fazla alıyorsun. Yani illaki bir balina sizden daha iyisi, sizden daha çok biriktirmiş olanı vardır. O yüzden kendinizi sıkmadan oynayın ama eğlenerek oynayın. İlk başta oyunu bırakacak gibi oynamayın. Çünkü oyunun ilk yarı oyuncuları dediğim oyuncular genelde çok var. Her şeyi hemen basıp yapıp hadi eğlenelim, savaşalım deyip savaşıp sonra tekrar jump yapan oyuncular var. Ve emin olun siz 25 milyon olduğunuz zaman o kişi 7. jump'ını yapıyor olacak. Ve siz T5 açtığınız zaman bir bakacaksınız hala jump yapıyor. En güçlü hesabı belki 12 milyon olacak ve siz artık T5'siniz. Yanınızda bir tane daha her şey 25 olan 20 küsür milyonluk farm hesabınız var. Ve o kişi hala 12 milyonu geçememiş oluyor. Hesaplayarak oynayın. Ama eğlenmeyi unutmayın hesaplarken. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.